Çok sıkıcıdır ya.
Kamer olur olur.
Öyle oyun mu oynanır?
Kanka sola bir kere girin bak herkes yatıyor.
Hiç
Bulamaz.
Ben oynadım ya. Ben oynadım.
çekemem.
Video için de oynadım. Ama gerçekten öyle.
Çekemem.
Ben revolver buldum. Çok iyi. Furkan LMG.
Ne renk? Mavi. Geliyorum direkt aşağı.
Al onu. Bu tarafa doğru kayalım direkt. Adam yanımda. Beyler beni yemeye çalışıyor. Yanımda, tam olarak yanımda Furkan geldi. Adamın derdine bakar mısın ya?
Bir evladı ya.
Adamın derdine bakar mısınız ya?
Kaan sen de onu yedin. Teşekkürler kanka. O kaçtı artık geri.
Karşıda geliyor diğeri de kanka. Diğeri de geliyor.
Bir tane daha geliyor.
Kaldırıyor, kaldırıyor, kaldırıyor. Ya zeki evlat, zeki. Kanka git ye, ye, ye onu da ye. Helal Kaan.
Aptal ibnenin derdini gördün değil mi?
Beni kaldırsanıza ya yukarıdan.
Gideceğim direkt.
Hapşırarak mı kaldırıyorsun sen onu? Furkan revolver alsana, kaybolmasın oradan. Kanka yukarıda yer vardı, nereye gidiyorsun? Ha, ortada da var, tamam tamam.
Oğlum ne oluyor amına koyayım ya?
Oyun bir geri atıp duruyor ya.
Evet ya serverında bir ibnelik var ya da başka bir şeyde bilmiyorum ama.
Biz nereye gidiyorduk şimdi? Sola gidiyoruz lan şuraya gideceğiz.
Aynen, construction'a kayabiliriz kanka.
Aynen.
Revolver atsana Furkan. At revolver'ı, canı basayım sana bir de.
Bıraktım oraya.
Emre mermilerini de bırakman lazım.
Bir tane mermisi vardı.
Bunlar galiba şu ileriye doğru.
Oğlum ya ben daha yeni doğdum ya. Oğlum bana bir yardım ya da kaçın.
Geldim dur.
Üstümde 3 kişi var. Boş verin, boş verin.
Canım yok gene ya.
Kaçın kaçın. Shark Web diye bir takım. Furkan sen kaç, sağdaki yerden kaldır ya direkt.
Cana bak Arif, cana cana.
Tamam kaldır işte gidip.
Sen kaç diye saldırdım ben ya zaten.
<laughs>
Adamsınız da.
Kanka yoksa sana koşuyorlardı.
Bir sivile mivile yakalanırsam o siviller bile keser beni ha, haberiniz olsun.
<chuckles>
Hadi yiyin artık ya. Oğlum da bir tane mermim var, adam direkt hayvan gibi saldırdı ya.
Ye şunu ya.
Dayı görme. Bir şey yok, bir şey yok.
Furkan önünde var değil mi? Solda bir yerde.
Sağdakine gideceğim. Yakına gitmedim.
Emre kademe olay şey kanka. Bir tane atıyorum birinden bana 1 dolar geliyorsa sen daha çok para ödeyip beni daha çok desteklemiş oluyorsun. Kademe olay öyle bir şey.
Ama üst kademe olduğun için daha avantajlı oluyorsun her şeyde. Daha üstün oluyorsun.
Ya logon falan değişiyor gibi şeyler.
Aynen aynen.
Aynen, en yüksek ve en pahalı 3 zaten.
Seni aşar Emre onlar. Senin götün yemez onları almaya.
Oğlum ben neredeyim? Kendimi karıştırdım, rengimi karıştırdım ya.
Ama abi ben tabancayla oynarım, sorun yok ya.
<laughs> Vallahi benim de tribim öyle oldu.
Adam geldi, adam geldi, adam geldi, adam geldi size.
Nerede?
Kurtuldum Can abi bak hele ya.
Gel bana, gel bana ha. Al.
Kanka bende hiç silah milah hiçbir şey yok ha.
Yukarı kaçalım abi. Girin yukarıdan alana. Şimdi bunu vurur alırız ya silahlarını.
Benim de mermim yok abi.
167. Bu da 87.
Neredesin? Neredesin ya? Mermim yok, silahımız yok.
Oğlum nasıl silahınız yok?
Yok yok.
Yemin ederim yok.
Vallahi ben kaçtım.
Bir turda sen kaldır hemen karşıdan.
Kanka kaç kaç. Silahsız adamlara geliyor. Ben de kostüm almayı düşünüyorum ya. Battle Pass aldım zaten. Kostümünü almak istiyorum başka. Ama kalan şeylerle, tokenlerle. Para verip almam muhtemelen. Oğlum biz niye dilencilik oyunu oynuyoruz? Allah'ım kafayı yiyeceğim.
Arif mermi yok. Gidiyorsun adama 160 vurdum diyorsun. Yok bir tane mermi yok.
Oğlum sniper'ım var, savaşıyordunuz.
Bir tane.
Siz savaşıyordunuz zaten oğlum orada ilk.
Hayır oğlum biz savaşmadık.
Oğlum o adamlarla savaştınız.
Bize bastı.
Bize bastılar kaçtık.
Adam bize bastı.
Karşıdaki adam mı lan? Buraları lootlamışlar mıdır ya?
İstersen 4 mermi pompalım var, gelebilirim.
Gitme gitme.
Aa, senin silahımı buldum.
Tamer benim kaçmam gerekecek ya vallahi. Yarın atarız ama.
Oğlum benim silahımı kim çaldı lan?
Yine saçma bir silah buldum. Oğlum görmedikleri bir yer yok mu ya? Adam mı o?
Mermi yok ama silah var bak söyleyeyim.
Aynen. Aga az yol alalım yürüyün de. Last zaten şey olmasın. Tatsız olmasın. Güzelce bir oynayalım hadi.
Alt yoldan gelsem bulurum herhalde, bir şey diyecektim ki bulurum. Evet. İkinci AK'yi buldum, tamam. Bu arada Furkan, köpek balığı gerçekten oyuncakmış.
Sana dedim.
Oğlum, tamam ben de bir şey demedim lan. Ölmüştüm zaten.
Evet.
Tamer kanka çok teşekkür ederim. Ben de birazdan yayını kapatacağım zaten. Tanıştığıma memnun oldum bu arada. Burada AK var. Sen de Allah'a emanet ol. Bizim bu dükkanda bir şey bıraktık mı biz? Şey var, Tommy Gun var. İsteyene.
Yanında adam var ya.
Senin mi?
Diyeyim. Aynen kaçıyorum.
Göründüm mü lan ben? Yok, görünmedim.
Yemin ediyorum çapulcu şeyleri buldum. O kadar seviniyorum ki yani.
<laughs>
Öyle öyle.
Benim kötü değil ya.
Burada şu an hiçbir şey yok.
Çapulcu çapulcu diyorsunuz kardeşim, burada şey gibi geziyorsunuz ama.
Buradalar Arif. Birbirlerini peşliyorlar.
Birilerine joinlememiz lazım ya.
Bunları bekleyelim. Birbirlerini düşürüp öldürdükten sonra girelim moruk.
Can basacak fırsat vermememiz lazım ama yaklaşın bari, yaklaşın yaklaşın.
Gidiyorum.
Şurada adam. Ben düştüm, biri daha düştü onlardan. Arkanda arkanda Furkan, arkanda. Oğlum hala kaç kişi bunlar?
Adam pompalı oynuyor ya.
Kafayı yersin. Gerçekten kafayı yersin. Merak etmeyin, ben sizi kaldıracağım bir turda. <laughs> Bu dilencilik daha bitmedi arkadaşlar.
Diyorsun ya. Sen kaçtın mı?
Evet.
Hı, başka takım geldi çünkü onlara vuruyor.
Bu dilencilik gerçekten daha bitmedi.
Kanka böyle win alırsak gerçekten ilk olabilir dünya tarihinde ya böyle bir şey. Kaçıncı oldu bu?
Bütün şeylerimiz kullandık zaten revive'ları.
Ama sen kaldırmamıştın bizi. Sen de kaldır da hakkımız geçmesin.
<laughs> Furkan kalktı.
Yok yok öleceğim Arif. Kaldırma.
Oğlum too late, too late, too late. Furkan too late. Kanka burada zehir var. Şey var, Tommy var.
Bir o zaman bir kaldırmaya daha gidin.
Bir tane kaldı zaten son. Ona da gidelim hadi.
Ya onu da geçmesin. Onu da gidelim. Nerede o?
Oha burada silah dolu. Gel gel buraya silah gel. Kanka oha ne yapmışsınız lan burada? Kanka sen onu al, ben kaldırma yerine doğru kayayım.
Bu ne oğlum?
Bir kere ben kaldırdım. İki kere Arif. Bir kan kaldırdı.
De adam var burada. Kaan savaş var, savaş var, yardım lazım. Ben düştüm. Neye düştüm lan? Oha ne oluyor?
Kaan sendeyiz.
Neye düştüm bilmiyorum. Kaan kaç bu arada kanka.
O katanayı o kill almadan bırakamazdım.
Oğlum biz gerçekten kalkacağız mı gene?
Kaan yaparsın, adamsın sen. Hadi kardeşim.
Ben buna bir sigara
On.
Arif kime niyet ki kime kısmet.
yakarım.
<laughs>
Harbiden abi. Harbiden.
Selamun aleyküm.
Nereye oturuyoruz? Şimdiden onu düşünün.
Yok yok.
Ananı sik. Buraya pusu kurmuş. Silah var burada. Bana bir can Arif ya.
Geldim kanka. Adam geldi, adam geldi, adam geldi yanımızda. Şurada.
Alana yürü alana, ne yapacaksın?
Şurada, şurada Furkan.
Neyle vuracaksın ya?
Ne demek neyle vuracaksın ya? Al işte loot'u.
Hiç.
Can atsana kanka ya.
Nerede lan? Düşmedi, düşmedi burada. Beni düşürdü ama aldınız siz onu. Kaan arkandayım kanka. Düştü mü o?
Yok.
Tamam Furkan düşürdü, düşürdü.
Düşürdü şimdi. Allah. Furkan biri geldi buraya.
Kaan kaç sen kaç.
Vallahi can lazım.
Kanka bana yanaş, bana yanaş, bana yanaş.
Geliyorum yanına.
Arif yaşadın değil mi?
Evet evet oğlum yaşamak bu değil ama Furkan. Oraya Furkan ne yedin?
Oğlum bizim gitmemiz lazım ya. Adam sniper'la vuruyor Allah'ım.
Aynen aynen piç.
Arkadaşlar ben kötü bir şey yaptım.
Adam var burada yine.
Beyler bu saatten sonra umurumda değilsiniz. Ne yapın ne edin kaçın kardeşim. Vay be Arif.
Oturdum kanka yemedi.
Oturdum yemedi Furkan. Ya köşeye oturdum yemedi.
Bırak beni.
Kaan da mı öldü?
Kaçmayacaktım abi ya. Vuracaktım bunu da ya. Birini öldürdüm. Benim 5 kilim vardı la.
<laughs>
Nasıl aldık? Nasıl ettim? Hiç fikrim yok ya.
Furkan tepe, Furkan tepe, Furkan tepe.
Otur Arif.
Evet, en tepeye git. Otur.
4'e 1 mi kaldım? Muhtemelen evet. Kanka bırak bırak Furkan 3'e 1.
Hayır hayır, 4'e 1 değil. Ben bir takım yok ettim.
Furkan bırak alan sonuna kadar kapansın lan.
Ben
Gaz bomban var mı?
bak şu tek başına o piç beni öldürdü.
Yok ya.
Bırak alan sonuna kadar kapansın.
Kanka adam da hala tabanca var abi. <chuckles>
Ya
Birebir kaldı.
evet Furkan. Onları ben orada oyaladım.
Furkan. O işte o bak. O.
Furkan bekle sana düzgün gelsin ya. Bırak sıkma sıkma hiç sıkma. Bu yukarıya çıkmaya çalışsın. Çünkü bu yukarıya çıkarken sen inanılmaz avantajlısın. Alana öldü o.
Aha.
Alana öldü.
Alan öldü.
Tabii lan.
Ölmedi. Aşağıda lan yanda yanda altta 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 altta.
Ölmedi, aşağıda altında.
Altta kapıdaydı. Oğlum cam bastı.
Neredeydi oğlum, görmedim.
Oğlum o kapıdaydı. Bak orada içeride. Furkan. Furkan biz bu oyunu gerçekten kazandık mı?
<chuckles> Kanka.
Arif bak dur, dolsun deneyeceğim. Bak bayağı yapıyor moruk.
Oha lan. 4 saniyesi var. Oğlum biz bunu gerçekten kazandık mı?
Tabii lan.
Vallahi kazandık ya.
DİLENE DİLENE kazandık. Oğlum DİLENE DİLENE kazandık.
Kanka böyle bir bak bir şey söyleyeceğim. Bunu gerçekten at YouTube'a ya.
Atacağım atacağım bu arada. Bunu yarın atacağım üstüme.
Kanka böyle bir win yok bak vallahi yok. Kaç kere? 5 kere kalktık. 5.
<laughs> Artık piç dışarı düştü ya, öldü sandım orada.
Oğlum
Çok güzel sprey attım ona. Kesin ölür dedim, ölmedi.
dilendik lan dilendik.
Dışarıdan da damage yedi. Bu güzeldi.
Bunun başlığı da belli abi.
Helal tabii Emre, helal.
DİLENE DİLENE oyun kazandık diye.
Başlığın, hayır hayır. Bunun başlığını biz bitti demeden bitmez yapacaksın.
<laughs> Clickbait ha.
<laughs> İçmeyeceğim sigara ya.
Elinize sağlık.
Uyumadan önce içmeyeceğim.
Elinize sağlık.